Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olup destek olmayı unutmayın diyerek başlayalım. Ne yaptık arkadaşlar? Biraz yoruldum. Kova kova toprak taşıdım buraya. Burası tavukların topraklanma alanıydı benim. Kış boyunca kümeste temizlediğim talaşları, gübreli olan talaşları ben buraya dökmüştüm. Onları torbaya doldurup çöpe atmamıştım. Onlar da yağmur yağdıkça normal koku yapmıyordu. Fakat geçenlerde o talaşları toplayıp bir torbaya doldurayım dedim. Ondan sonra her taraf koku sardı. Koku sardığı için şimdi oradan toprak getirdim bahçeden. Buraya hepsini güzelce serptim. Hem de bu hafta havalar güzel olacak. Tavuklarımın topraklanması için kurur onlar biraz da o zamana kadar. Topraklanmaları için güzel bir imkan hazırladık buraya. Burası zaten bu çevrili alan. Tavukların yazları ya da dışarı çıktıkları zaman topraklandıkları yer arkadaşlar. Diğer her tarafı çimlendiriyorum. Buraları topraklanma alanı. Bugün güzel gelişmelerle karşınızdayız. Biliyorsunuz tavuğumuz gurk olmuştu arkadaşlar. Küçük Serama tavuğumuz dünden beri yatıyor arkadaşlar. Hiç kalkmadı. Biraz önce baktım altında bir sahte yumurta vardı. Ondan sonra oğlum da ben işteyken öbür tarafa bir folluk yaptım bu arada. Dün bunu rahatsız etmesin diye öbür tavuk için. O da oraya yumurtlamış. Oğlum onu da almış altına koymuş. Gurku yatırmak istemiş o şekilde. Ama biz daha farklı yapacağız. Elimde 6 tane zibrit yumurtası var arkadaşlar. Kuluçka makinesinde de 14 tane olması lazımdı o zaman dolum yaptığımızda. Zibritler bu ara yumurtlamıyor. Bir tanesi rahatsızlanmıştı biliyorsunuz. Yumurtadan da kestiler zaten. Şimdilik dedim bu 6'yı en azından bunun altına koyayım. İlk gurkluğu bir de arkadaşlar. İlk gurklar genelde acemi olur derler. Benim elimdeki ırklar güzel yatıyor. Yani bu seramalar onun annesi falan güzel yatıyor. Yani onlar güzel yattılar. İlk önce bunu tavuğumuzu bir gurka yatıralım hep beraber. Buna da şahit olun isterim arkadaşlar. Gel oğlum şu taraftan daha yakından. Yok kızım, yok yok yok. Yok yok, ben sana güzel yumurtalar getirdim. Ben sana daha güzel yumurtalar getirdim. Bak bak bak, gördün mü? Bak, bunları alalım. Bunları alalım buraya. Bunlar sana göre değil. Sana bak, bu yumurtaları koyalım buraya. Bir tanem benim. Ben seni yerim. Ben seni yerim. Hem de sana 6 tane yumurta veriyorum kız. Sen küçücüksün. Ben sana 6 tane yumurta veriyorum. Sen onların hepsini alacaksın değil mi altına? Yeter ama 6 tane sana değil mi? Fazlasına gerek yok. Bak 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 bak. Baba ne yaptı? Buraya yumurta doldurdu. Hadi kızıma benim. Tamam tamam.
Evet arkadaşlar, evet oğlum, onu öyle çek, o oturana kadar çek onu. Şöyle, evet, gurk tavuk nasıl yatırılıyor? Gözünüzle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tavuğu kaldırdık. Emin olduk önce. Dün sabahtan beri yatıyor. Önce emin olduk onun gurk olduğundan. Gurk olduğundan emin olduktan sonra 24 saat rahat üzerinden geçti. Hatta 36 saat geçti altından. İyice emin oldum. Ondan sonra da tavuğun altına oraya yumurtaları bıraktım. O şimdi biraz sonra onları tek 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 altına alacak ve onların üzerine yatacak arkadaşlar. Şu anda kameranın da flash ışığı vurduğu için evet, bakın nasıl geliyor, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, o şimdi ona iyice yerleşecek, altına alacak. Bugünün tarihini not edeceğiz kızımıza. Evet, bakın iyice yerleşiyor şimdi arkadaşlar. Kendisi onu yerleştiriyor. Evet. Bu şekilde gördünüz, iyice yerleşiyor. Evet, tamamdır arkadaşlar. Gurk yatırma işlemi bu kadar arkadaşlar. 5. gurkumuz da kümesimize hayırlı olsun. 5. gurkumuzu da yatırmış olduk arkadaşlar. 6 tane zibrit yumurtasıyla bugün ayın 23'ü, 23 Mart Salı. Doğru dedim değil mi? Oldu. 23 Mart Salı 5. gurkumuzda yatırdık. Evet, şimdi ilk yatan gurkumuzdan da bir haber ver arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşalım. Buyurun gelin. 2 tane yumurta vardı altında. Porselen Serama tavuğumuzda. O iki yumurtadan bir tanesi çıkmış arkadaşlar. 2 tane Japonez vardı zaten. Bir tanesi çıkmış. Buyurun gelin onu da paylaşalım sizlerle. Gel oğlum, iyice iyice şöyle görüntüyü göster. Gel bakayım. Gel bak, tamam ısırma. Ama ısırma. Tamam. Evet arkadaşlar. Fazla da rahatsız da etmek. Tamam kızım. Aa. Evet arkadaşlar. Kabuğu geri altına almış ya. Kabuğu ben alayım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Japonez yumurtası bir tane daha duruyor. Öbürü de Japonez civcivimiz arkadaşlar. Çıkmış bugün, yeni yeni kuruyor. Sürpriz yaptı bize kızımız. Tamam kızım, hadi tamam tamam tamam. Tamam. Hadi bakalım. Yarına kadar da onu bekleyeceğiz arkadaşlar inşallah. Bakalım ondan sonra ne olacak. İnşallah öbürü de çıkar diyorum yani. Doluydu benim gördüğüm. Porselen kızımız ilk defa çıkımı yaptı. Geçen yattığı gurkta 11. ayın sonuydu arkadaşlar yattığında. Çok soğuktu o zamanlar. Çıkaramamıştı. 25 gün beklemiştik onu da. Çıkaramamıştı civcivleri. Yumurtaları da kokutmuştu. Ama bu sefer başardı. Biliyorsunuz izleyen arkadaşlar bilirler. İlk başta alt kata yatmıştı arkadaşlar. Altında 4 yumurta. 4 yumurta mı vardı? 4 yumurta vardı altında. Koymuştum. Ondan sonra burada rahatsız ettiler. Bu mavi serama da gurk olacaktı. Onu rahatsız etti devamlı. Üst kata çıktı. Oradaki yumurtaları bırakmış. Geldim bir gün baktım ki üst katta yatıyor. Bu sefer aldım o yumurtaları. Geri yatmak istediği yerde yatırayım dedim. Yumurtayı koydum altına. Bu sefer üst katta. O alttaki 4 taneyi aldım attım onları. Üst kattaki yere altına koydum. Bu sefer de ne yaptı? Geri alt kata inmek istedi. Haydi sen bizde oyun mu oynuyorsun? O yumurtaları aynısını bu bir iki saat içinde olduğu için aldım geri alt kata altına koydum 6 yumurtayı. Bu 6 yumurtadan bir tanesini kırıp yemişti. Öbür bir tanesi de çatlamıştı. Onu da ben aldım. Kırmış onu da ama yememişti. Kaldı ondan sonra 4 yumurta geriye. Doluluk kontrolü yaptım ben. Bir denk geldim yani o tesadüf doluluk kontrolü yapmak için değil. Hayvan kendisi ben kapıyı açınca hava almaya çıktığında baktığımda bu sefer de altındaki 4 yumurtadan birisi boştu. Onu aldım attım. O günü evvelki gün gene baktım. Geçen videoda da söylemiştim. 3 yumurta vardı. O birisinde oluşumu durmuş. Yani çok erken durmuş. Yani bu şöyle söyleyeyim. Hani 7 ila 10 günlük arası baktığımızda nasıl görürüz ya böyle damar kıpkırmızı ortasında olur. Öyleydi. Onu da aldım. İki doluydu. İkisi Japonezlerin. Bıraktım. Biri çıktı. Öbür yumurtada çatlak da yok. Bakalım hayırlısı olsun diyorum. Artık bunu da bekliyoruz arkadaşlar. Blue Seramamıza nasip kısmetse bu hafta sonu. Normalde yani pazar günü veyahut da en geç pazartesi günü onun da çıkımını bekliyorum arkadaşlar. Ki bunlar burada çıkım yapsınlar ki ben de önümüzdeki hafta burayı yapayım arkadaşlar. Burayı komple yapacağım. Burası en alt kata folluklar yapacağım 6 tane. Üstlerine de yarka büyütme kafesi olarak kullanacağım arkadaşlar buraları ve kekliklere vereceğim bir bölümü. Diğer yerlerinde yarka büyütme kafesi ve gurklu tavuklardan da koyabilirim yani oraya. Civcivli annelerden de koyabilirim. O şekilde bölmeler ayarlayacağım inşallah. Şuradan seramamız buraya yumurtlamış, gold seramamız. Onun da yumurtasını alalım arkadaşlar. Şöyle. Bir tane de S ona diyelim. Ondan sonra şöyle zibritlerimize bakalım arkadaşlar. Zibritlerimiz biliyorsunuz rahatsızdı. Gel oğlum böyle. İyileştiler. Şöyle bir yumurtaya bir bakayım önce. Yumurta yok. Bugün de yok. İyileştiler bunlar. Gayet iyiler çok şükür arkadaşlar. Ama yumurta yok. Gördüğünüz gibi hafif bir hapşırık var. Hayvanlar ne olduysa artık ben de bilmiyorum. Ben nazara geldik diyorum ama bir üşütme de var yani. Tabi nazar da var arkadaşlar. Güzel güzel yumurta yapan tavuklarım 2-3 gündür yumurtlamıyor. Oy benim kuzularım, benim kuzularım. Evet. Daha yeni temizledim burayı. Evet arkadaşlar. Şöyle bir de koşinlerimize bakalım. Koşinlerimizin de dün yumurtasını almamıştım. Kızımız yumurtadaydı ben geldiğimde.
Ondan sonra bugün de yumurtlamış. Gel oğlum şöyle bir göster onları da. Koşin Black Motlet Koşin kızımız yumurtada şeyde. Aman aklımız yumurtayla gitti ya. Gurk yatıyor. Gayet gömülmüş görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç kimseyle muhatap olmuyor. Günün belli saatlerinde devamlı dönüyor. Kafasını bu tarafa çevirdiği de oluyor yani. Öyle de görüyoruz. Diğer horozumuz da Mülayim Sert'le diğer tontoş kızımız da buradalar. Onun iki yumurtasını da alayım arkadaşlar ben şöyle. O da orayı folluk olarak kabullendi. Diğer gurk tavuğumuzu da rahatsız etmiyor çok şükür. Hemen follukları ayarladık ki arkadaşlar. Yani yoksa aksi takdirde gurkun yanına girip yumurtlayıp tabii bunların benimsemesi de önemli. Gurkun yanına girip yumurtlayıp altındaki yumurtalarla karıştırabiliyorlar. O yüzden çünkü tavuklar hep yumurta yaptığı yeri sahiplenirler ve devamlı oraya yapmak isterler. Ama bizim kızlarımız maşallah gurk yatan diğer kız arkadaşlarına saygılılar yani gerçekten. Şöyle bir de Japonezlerimize bakalım arkadaşlar. Japonezlerimizden de bir tane yumurta gelmiş. Japonez gurkumuz da orada yatıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. O da iyi. Ben biraz önce geldiğimde o da havalanmaya çıkmıştı. Bu toprakları taşıdım arkadaşlar. Toprakların arasından bayağı solucan çıktı. Bir solucan partisi de yaptırdım yavruların hepsine, bu kuzularıma. Şuradan yumurtayı da alayım ben oğlum. Bir dakika. Hoppala. Evet, Japonez yumurtamızı da aldık. Evet, bunlarda da durumumuz böyle arkadaşlar. Bugün evet iki güzel haberle sizlerle beraber olduk. Ne yaptık? Yeni ergen seramamız, 21 haftalık yeni ergen seramamızı gurka yatırdık. Emin olduk iyice onun gurk olduğundan. Gurka yatırdık, altına koyduk. Bugünden sonra 21 gün sayacağız Allah nasip kısmet ederse. Porselen kızımızın bir tane civcivi oldu. O da Japonez. Şu ana kadarki civcivlerimin arasındaki ilk Japonez civcivim arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk dolumda talihsizlikler yaşamıştık. O çıkmayanlardan da Japonez yumurtaları da vardı. Elimizde sadece cüce koşin ve serama civcivleri var şu anda. 16 tane ana kucağında. İnşallah kaç günümüz kaldı dedik. 10 gün falan kaldı herhalde ya. 10 gün sonra falan makineden çıkım alacağız. Oraya biliyorsunuz kümesimizde olmayan bir ırk yumurtası da koymuştuk 15 tane. Barbudan Vers. Onun beyaz rengini, kar beyaz renginin yumurtalarını koymuştum arkadaşlar. Zibrit yumurtalarımız var orada. Cüce koşin yumurtalarımız var orada. Bunların hepsinin Japonezlerimiz var. Bunların hepsinin yüklemesini yaptık. Serama yüklemedim bu sefer kuluçka makinesine. Çünkü elimde yeterince serama tavuğum da var. 8 tane serama civcivim de var arkadaşlar. Şöyle cüce koşinlerle, japonezlerle, zibritlerle inşallah bir şenleniriz diyorum bir 10 güne kadar. Gurkların altında da var. Gerçi ne var? Onda da japonezle serama var. Evet, şurada cüce koşin 2 tane, 2 serama, 2 Japonez var. Burada gene 2 Japonez, 3 Serama var. Var da var yani arkadaşlar. Civciv şenliği devam edecek. Bir müddet. Bayağı bir müddet devam edecek gibi gözüküyor. Benim tahminim arkadaşlar, diğer ikinci tavuklara gerekli ortamı da sağlamış olduk haliyle. Onlara da birer tane folluk yaptık şu anda. Bu vesileyle yani ben inanın buna, onlardan da gurklar çıkacaktır yani. Ben bu olayın burada biteceğini zannetmiyorum. Evet, inşallah böyle güzelliklerle dolsun hep kümesimiz. Hastalıklardan uzak tutsun bizleri, hepimizi, bütün hayvanseverleri, bütün kümesi olan arkadaşlarımızı. Böyle güzellikler güzel arkadaşlar. Artık bakacağız, biraz zor olacak ama artık halledeceğiz yani bir türlü. Bugünlük burada veda edelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Gurbetten kucak dolusu selamlar arkadaşlar.